Değerli konuklarımız ve sevgili öğrenciler. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yıl dönümü için, Cumhuriyetimizin doğum günü için toplandığımız bu mutlu günde Marmara Üniversitesi Abdülkadir Meragi Güzel Sanatlar Lisesi, Cumhuriyet'in 100. yılı sergi ve konser programına hepiniz hoş geldiniz. Arif Nihat Asya Üstad'ın dediği gibi bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bu toprakları bize vatan yapan, başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere şehitlik mertebesine ulaşmış bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Ve onların manevi huzurlarında sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Kadir Meragi Güzel Sanatlar Lisesi'nin bu huzurlu ortamının, bu mutlu ortamının, bu aile ortamımızın mimarı, okul müdürümüz, can müdürümüz Sayın Tahsin Zaman'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın İlçe Milli Eğitim Halk Eğitim Müdürüm, değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın en pahalı ve en kıymetli toprakları olan aziz vatanımız üzerinde bu büyük milletin Cumhuriyet idaresiyle beraber hür ve bağımsız bir bütün olarak dünya huzurla yaşayacağına olan inancımızı belirtip ilçemiz Marmara Üniversitesi Abdülkadir Meral Güzel Sanatlar Lisesi olarak hepinizin 100. yılda Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarız. Bu kıymetli toprakları bize vatan yapan, başta Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere vatanın bozulmaz bütünlüğünü, milletin huzur ve sükûnunu sağlayan ve bu ulvi gaye için toprağa düşerek şehitlik mertebesine ulaşan bütün şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle anıyor ve manevi huzurlarında saygıyla eğiliyoruz. Adlarını hayırla ve rahmetle anacağımız Nene Hatunlar, Halide Edipler, Kara Fatmalar, Şerife Bacılar, Gördes Makbule Hanımlar, Halime Çavuşlar gibi kadınlar, kadın kahramanlarla savaşlarda önemli rol oynamışlardır. Kurtuluş Savaşı'nın ardından 29 Ekim 1923'te milletimize en yakışan rejim olan Cumhuriyet İdaresi'ne geçilmiş, Cumhuriyet Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edilmiştir. Aynı gün Mustafa Kemal Atatürk Cumhurbaşkanı seçilmiş, daha sonraları demokrasi ve ileride taçlandıran Cumhuriyet dünyada oldukça yaşatılmaya devam edecektir. Cumhuriyet erdemin, halk iradesinin, hak ve hukukun ve medeniyetin adıdır. Bu idare sisteminde insan hakları, milli dayanışma, ferdin ve toplumun huzur ve refahı azami şekilde sağlanmaktadır. Sayın Kaymakamım, değerli misafirler. Atatürk, Cumhuriyeti biz kurduk, onu sizler yaşatacaksınız diyerek bu görevi gençliğe ve onu bu yolda yetiştirmeye çalışan bizlere emanet etmiştir. Bu emaneti korumak ve görevi yerine getirmek hem gençliğin hem de bu işin içinde yıllarca yorulmuş olan bizlerin görevidir. Bilgili ve güçlü olmak zorundayız. Tarihimizi, kültürümüzü, inancımızı iyi bilmek durumundayız. Hem milli hem de evrensel kültürü öğrenmeli ve yaşatmalıyız. Ülkenize ve milletinize karşı sorumluluklarını bilen dünya milletler ailesinin bir üyesi olarak dünya ile paralel yaşamayı becerebilen, istikbalimize ve istikbalimize yönelen tehlikeleri geliştiren insanlarımıza ihtiyacımız bulunmaktadır. Güveniyoruz, inanıyoruz ve umut ediyoruz ki ülkemizi bulunduğumuz yerden çok daha ileri götürecek gençlik yetişmektedir. Bu duygularla ve düşüncelerle okulumuz adına hepinizin 100. yılda Cumhuriyet Bayramı'nı tekrar kutluyor, sağlık ve esenlikler diliyorum.
Bizlere vakit ayırarak programımızı teşrif eden Pendik Kaymakamımız Sayın Mehmet Yıldız Beyefendilere konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini rica ediyorum.
Sürpriz oldu. Doğrusu biz Aytekin Hocam'la konuşuyorduk. Müdürümüzün bu güzel konuşmasından sonra bize söyleyecek çok fazla bir şey kalmadı. Dünyanın en değerli ve bedeli atalarımızın kanıyla ödenmiş bu güzel topraklarda gerçekten söylenecek güzel şeyleri müdürümüz Cumhuriyet'le ilgili söyledi. Ben de bu duygularla Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyorum. Daha nice yüzyıllara ulaşmayı diliyorum. Biz bu salonda bulunan çok güzel bir topluluk, çok genç değerli öğrencilerimiz var. Bizim gibi kıdemli büyüklerimiz var. Çok şanslıyız Cumhuriyetimizin 100. yılını sağlık ve sıhhat içinde görebildiğimiz için. İnşallah gelecek nesillere de bu Cumhuriyetimizi daha güçlü, daha kurumsal bir şekilde teslim etmeyi yüzyıllar boyunca yaşamasını ümit ediyorum. Bu duygularla tekrar Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyorum. Bu vesileyle de başta Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün milli mücadele kahramanlarımızı, bütün şehit ve gazilerimizi saygı, rahmet ve minnetle de yad ediyorum. Ruhları şad olsun. Tabii ben okulumuza gitme şansını yakaladım bu kısa süreli Pendik Kaymakamlığım sürecinde. Değerli müdürümüze ben de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten. Ve tabii onun şahsında bu salonda bulunan ailenin diğer fertlerine de sonsuz teşekkürler ediyorum. Çok etkilendim. Bunu Aytekin Hocam'la da konuştuk. Çok beğendim. Evet, programımız biraz yoğundu. Belki de biraz erken de çıkmak zorunda kalırsam özür diliyorum. Ama gelmesem olmazdı. Burada bulunmalıydım. Ben de geldim. Şeref duydum. Yaptığınız güzel çalışmaların, başarılı çalışmaların devamını diliyorum. Tebrik ediyorum. Sahneyi bugün için artık asıl sahiplerine, asıl hak edenlere bırakalım. Biz figüranlar olarak çekilelim, asolistlere bırakalım. Sizlere iyi seyirler, iyi ne demeliyim?
Eğlenceler.
Dinletiler diliyorum, evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyetimizin bu 100. yılını, 100. yaşını bitmeyen bir coşkuyla, umutla ve heyecanla kutlamak bizlerin en doğal hakkı, hatta boynumuzun borcudur diyoruz. Kutlamamıza başlamadan önce Abdülkadir Meragi Güzel Sanatlar Lisesi olarak az önce izlemiş olduğunuz resim sergimiz ve resim bölümümüz hakkında çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Okulumuzun kuruluşundan bu yana resim bölümümüz yurt içinde ve yurt dışında birçok yarışmalarda birçok başarılara imza atmış.
Bizim öğrencilerimizin eserleri şu anda dünyanın dört bir yanında sergilenmekte. Nerelerde derseniz Litvanya, Bulgaristan, İtalya, Çin, Rusya, Çekya, Almanya ve yine öğrencilerimiz Macaristan, Polonya, İspanya'da birincilikler, aynı zamanda İtalya, Macaristan ve Slovakya'da mansiyon ödülleri ve daha sayamayacağım hakikaten birçok yurt dışı ülkesinde, yurt dışında ödüller aldılar. Bunun yanında hepimiz az önce izlediğimiz sergide gördük ki henüz 4. eğitim yılında olan okulumuz ve öğrencilerimizin başarıları gerçekten takdire şayan. Burada resim öğretmenlerimiz Nurten Erdoğan, Zeliha Akdoğan, Çetin Toğaç, Gaye Demir, Gülcihan Cansu ve grafik öğretmenimiz Semra Yakışır ve öğrencilerimize tekrardan teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varlar. Ve kutlama programımızın az sonra başlayacak muhteşem konserinin öncesinde öğretmenlerimizi sizlere takdim etmekten onur duyarım. Bağlamada Türk Halk Müziği Bölüm Başkanımız Sayın Memduh Açıkgöz. Ud'da Türk Sanat Müziği Bölüm Başkanımız Sayın Gökhan Akkanatlı. Vurmalı çalgılarda öğretmenimiz Meliha Ada. Kanunda öğretmenimiz sevgili Ayşenur Ergin. Ney, Balaban ve Zurna'da öğretmenimiz Ferdi Seçkin. Kaval'da öğretmenimiz Serhat Küçük. Bağlamada sayın hocamız İlyas Çalışkan. Bas gitarda hocamız Cem Serkan Köksal. Ve piyanoda sevgili öğretmenimiz Zeynep Duran. Ayrıca bağlamada öğrencimiz Emin Kaan Çarpar ve kabak kemane'de öğrencimiz Kerem Kızılkaya. Okulumuzun ezgisi, namesi, güzel sesi hocalarımız ve öğrencilerimiz, sevgili müzik bölümümüz, iyi ki varsınız. Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık. Şimdi artık konserimize geçelim. Konserimize Atatürk'ün çok sevdiği türkülerden biri olan Çalın Davulları türküsüyle başlayacağız. Selanik'ten bir ağıt olarak yükselen bu güzel türkü öncesinde sizlerle paylaşmak istediğim ufak bir anekdot var. Atamızın harp okulu yıllarından sınıf arkadaşı Ali Fuat Cebesoy'dan şu şekilde rivayet olunur. Mustafa Kemal'in bu akşam mahzun bir hali vardı. Sende bir şey var dedim. Ne oldu? Bir şey yok dedi. Fakat müteessirim. Doğup büyüdüğüm Selanik. Acaba Türklerin elinde kalacak mı? Ben eğer Trablusgarp'tan dönersem yine buralara gelecek miyim dedi. Ve iç çekerek ekledi. Ah Selanik, seni bir daha Türk olarak görebilecek miyim?
İşte bu güzel memleketten, güzel Selanik'ten, atamızın memleketinden koromuz seslenecek. Solistimiz, hocamız sevgili Memduh Açıkgöz ve karşınızda orkestramız. Çalın davulları.
Doğru.
Çalın davulları çaydan aşağıya, aman aman mezarımı kazın be dostlar, belden aşağıya. Mezarımı kazın be dostlar, belden aşağıya. Koyun sularımı kazan dolunca, aman aman ölüm zalimlerim üç gün arada. Al başımdan bu sevdayı götür yâre.
Başımdan bu sevda götür.